Gelin çocuklar gelin, kurbanlar burada gelin.
Vay dede bayağı büyüklermiş bunlar.
Öyle tabii, ne sandınız?
Oha babacım şuna bak kocaman.
Şu büyüyü alsak kurbanda biz onu değil o bizi keser.
Siz oradan seçin, beğenin, sonra bana söyleyin ben çıkartırım.
Tamam dede tamam, bakalım bir.
Zengin hangisini alalım?
Babacım bence direkt şu büyüyü alalım.
Ya bizim kurbanımız var zaten. Arda ile Rüzgar alacağız, onlar da bu büyüyü istiyorlar.
İyi madem öyle yapalım. Dede şu büyüyü çıkartıver.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Tamam çocuklar tamam, çıkartayım, çekilin bakalım oradan saldırmasın. Gel bili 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 şöyle gel gel gel. Geç şöyle geç geç, yeni sahiplerine merhaba de.
Şuna bakın ya ne kadar tatlı.
Tatlı tatlı da acaba fiyatı ne kadar?
Babacım güzel bir pazarlık yap. Dede ineği beğendik tamam, fiyata ne kadar diyorsun?
Hadi gel yapalım pazarlığı, uzat elini uzat. He? 50 elmas diyorum ben.
Yok be dede 50 ne, 50 çok.
Tamam tamam al 45 elmas hadi.
Yok yok 45 de çok olmaz, 30 elmas.
Aynen dede, 30 elması iyi bence.
30 elmasa sade bu hayvanların yemi satılıyor be.
Olur dedeciğim olur, 30 elması olur, hadi ver şu elini hadi.
Ulan elim sende zaten, dur dur yavaş ol yavaş, elimi kıracaksın dur.
Bastır babacım bastır, 30 elması alacağız hadi.
Oğlum dur yavaş ol yavaş ol. Aa!
Ha? Dede iyi misin?
Ulan kolumu kırdım be.
Dede pazarlığa dalmışım, kusura bakma.
Lan inek gidiyor, inek gidiyor.
Ulan satmıyorum inek falan, böyle pazarlık mı olur?
Oğlum inek kaçtı, ne yapacağız?
Dede zaten ineği alamayacağız, inek kaçtı.
Yok yok ne kaçması, ben sattım o ineği.
Dede az önce satmıyorum diyordun.
Bana ne ulan bana ne, verin 30 elmasımı verin.
Ya bize ne dede, biz mi kaçırdık ineği?
Öst ulan paramı verin dedim size, paramı verin yoksa bu bastonu kafanızla kırarım.
Dede dur dur, sakin ol dede.
Verin lan paramı verin.
Tamam dede tamam, sakin ol ya, vereceğiz tamam.
Tamam o zaman tamam. Verecekseniz sorun yok, bitti.
Tamam dede tamam vereceğiz ya. Arda Rüzgar koşun şu ineği yakalayın, inek sizin, hadi koşun.
Tamam fakir amca tamam, biz yakalayıp getiririz merak etme, yürü Arda yürü.
Al dede al sen de şu paranı al.
Allah bereket versin, çok güzel bir inek aldınız.
Dede çok güzel çok güzel de inek ortada yok.
Evet olmayan ineğe para verdik valla.
Merak etmeyin bir yere kaçamaz, çocuklar onu yakalar.
İnşallah öyle olur dede.
Rüzgar nereye gitmiştir bu inek ya, yürü bakalım.
Aa şu karşıdaki değil mi? Koş koş şu karşıdaki işte.
Okulun oradan sağa döndü gördüm, koş koş. Aha Rüzgar koş koş, inek orada koş.
Evet evet tek karşıda bak bekliyor.
Yürü yürü gel yakalayalım şunu, koş koş hadi.
Lan hamburgerciye kaçtı ineğe bak, girme oraya girme.
Lan bu ne? İçeri inek girdi. Gel gel buraya gel gel benimsin artık.
Gel buraya inek gel gel, keserler seni orada, gel buraya.
Ne ineği kardeşim, burada inek falan yok. Yanlış gördünüz, hadi gidin buradan.
Ulan arkandaki ne? O bizim ineğimiz, ver o ineği.
Evet biz onu parayla satın aldık, ver o ineği.
La Fatma, sen inek görebiliyor musun buralarda, ben göremiyorum.
Evet çocuklar, galiba şaşırdınız. İnek falan yok burada. İnek falan yok burada. Lan arkanızda işte yalancılar, verin şu ineği.
Yeter be, yok lan inek falan size, gidin buradan gidin. Beleş inek bulmuşum, verir miyim?
İnekçik gel oğlum gel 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 bili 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 gel oğlum gel gel.
Ah sırtım.
Lan inek kaçıyor, inek kaçıyor, tut tut.
Ulan yine kaçtı ya elimizden, biz bunu nasıl yakalayacağız? İyi misin sen, iyi misin?
Oh iyi oldu sana, iyi oldu, bir de ineği saklıyor arkada.
Gitti beleş inek gitti.
Bak hala böyle çinek diyor ya, yürü gidelim yürü.
Recep kalk, siparişler var, hadi kalk ayağa.
İnek sırtımı kırdı, ne kalkması.
Ulan nereye gitti bu inek ya, nereye gitti, gel buraya gel.
Rüzgar bir daha gördüğün yerde üzerine atla, yoksa yakalayamayacağız biz bu ineği.
Aha şu ilerideki değil mi, ileride ileride, koş koş. Arda koş koş, okulun içine girdi, koş.
Ulan okulun içinde ne yapacak bu inek ya, ne yapacak?
Hı? Kapı çalıyor. O da kim, gel içeriye. Hoş geldin evladım, adın ne senin? Hoş geldin Möcüm. Yalnız okul bitti, ders yok. Ama istiyorsan tabii ki de sana ders anlatırım. Bildiğin gibi ben bir öğretmenim.
Mü? Mü mü? Yes yes mü. Buraya oturabilirim mü.
Aferin evladım, şimdi derse başlıyorum, sakın ses çıkartma. Sese karşı biraz alerjim var da seni dövmek zorunda kalmayayım.
Ulan bu inek derse mi girdi yoksa ya?
Oğlum ne derse, okullar tatil oldu, boş sınıfa girmiş işte.
Çocuklar hoş geldiniz.
Hı? Baldi'ye bak, inek de ders işliyor.
Arda ben arkasında oturdum, kaçarsa tutacağım.
Dersimi bölmeyin, sessiz olun çabuk. Evet çocuklar, derse başlıyoruz şimdi. İlk dersimiz Türkçe. Bak evladım, seni bir daha uyarmayacağım. Derste mühlemek yasak.
Evet öğretmenim, atın onu dersten atın.
Şimdi dersimize devam ediyoruz. Ne demiştik çocuklar? Ben buna ne dedim lan az önce? Ben sana az önce ne dedim? Benim dersimde mühlemek yasak demedim mi? Eşek herif!
Öğretmenim eşek değil o, inek.
Neyse ne ulan, çık dışarıya çık. Kovuyorum seni dersten, çık.
Eyvah inek delirdi, her yeri yıkıyor, eyvah şuna bakın.
Bunlar arkana böyle vurma kırma sesleri koyarsın.
Masamı yıktı, masamı yıktı. Seni okuldan attıracağım.
Arda koş koş, inek kaçıyor, koş Arda yakalayalım şunu, koş.
Arda, Rüzgar siz durun evladım, siz durun. Nereye gittiniz? Daha ders bitmedi.
Koş Rüzgar koş, kaçtı inek yine işte ya.
Ulan nerede bu inek ya, nerede?
Tüh be, yetişemedik, yine kaçtı elimizden.
Yok Arda yok ya, bu böyle olmayacak. Yürü şuradan polise gidelim ya, ne yapacağız artık?
Evet ya yürü gidelim, ne yaptıysak yakalayamadık şu ineği. Gel gel, Kerem komiser bize yardımcı olur ya, buluruz artık ineği Kerem komiser sayesinde.
Merhaba kolay gelsin abla, Kerem komiserin yanına geldik. Buyurun çocuklar, Kerem komiser odasında.
Ne inekmiş ya, bir türlü yakalayamadık, tüh bize be.
Vallahi ya bir inekle bile başa çıkamadık. Neyse Kerem komiser yardımcı olacak artık.
Merhaba Kerem komiser, biz geldik.
Çocuklar hoş geldiniz, geçin oturun.
Kerem komiser ya, senden yardım istemeye geldik, lütfen bize yardım et.
Tabii çocuklar edeyim de ne yardım edeceğim anlamadım ben.
Ya Kerem komiser, bayram için Arda ile beraber inek aldık, inek kaçtı.
Evet ya, ne Yakalayamadık.
İneğin fotoğrafı var mı çocuklar?
Evet evet var Kerem komiser var, dur göstereyim.
Vallahi çok sağ ol Kerem komiser ya, bizi kurtardın.
Buyur Kerem komiser, fotoğraf burada.
Aa, ne kadar güzel bir inekmiş bu ya.
Evet Kerem komiser ya çok güzel ama çok yaramaz. Lütfen onu bulun.
Merak etme merak etme, buluruz. Ahmet gel oğlum içeriye.
Efendim Kerem komiser, buyurun efendim.
Gel Ahmet şöyle gel gel, işimiz var gel.
Oh be, Kerem komiser ineği bulduracak, yaşasın.
Ahmet çocukların ineği kaybolmuş, al şu fotoğrafı çoğalttır, her yere as. Gören duyan biri varsa bizi arasın.
Emredersin Kerem komiser, o iş bende.
Vay be direkt çözdünüz Kerem komiser, çok teşekkür ederiz size.
Ne demek Arda Rüzgar, işimiz bu, çözeceğiz tabii ki de. Ne kadar aldınız ineği?
Vallahi o kadar pazarlık yaptık, 50 elmastan anca 30 elması düşürebildik.
Kimden aldınız, dededen mi aldınız? Dededen aldıysanız anca o kadar düşer zaten.
Aslında almadık Kerem komiser ya. İneği daha almadan kaçtı inek, dede de delirdi, mecbur parayı verdik biz de.
<laughs> Merak etmeyin çocuklar, merak etmeyin, bulacağız ineği. Bir şey içer misiniz bu arada?
Yok Kerem komiser yok, biz artık gidelim.
Evet evet, biz de bir etrafa bakınalım, kolay gelsin Kerem komiser.
Sağ olun çocuklar, yine beklerim, görüşürüz hadi. Ulan ya nelerle uğraşıyoruz, çok komik.
Oh be Rüzgar oh, çözdük olayı, kurtulduk artık. Ablacım iyi bayramlar sana da.
Sağ olun çocuklar, size de iyi bayramlar. İyi bayramlar, iyi bayramlar, hadi kolay gelsin.
Gel bakalım Rüzgar, şöyle eve doğru gidelim, belki bir şey olmuştur.
Aa Arda, ağaçlara bak, bir şeyler asılı, gel bakalım şunlara.
Aa şunlara bak, asmışlar bile.
Kayıp inek aranıyor, bizim inek değil mi lan bu?
Evet evet Kerem komiser sağ olsun asmışlar her yere.
Şuna bak, bir de bütün ağaçları asmışlar.
Böylelikle çok kolay bulabileceğiz ineği Rüzgar, merak etme.
Evet kanka, bulacağız.
Ha, telefon çalıyor. Alo efendim. Evet. Evet orada kaybettik. Evet buldunuz mu?
Arda kim lan o, kim lan o? İneği mi buldular?
Evet biliyorum orayı. Biliyorum, tamam geliyoruz oraya. Tamam tamam geliyoruz abi, tamam tamam abi görüşürüz. Koş Rüzgar koş, ineği bulmuşlar koş.
Vay be, bulduk ineği, bulduk, koş.
Bekle oğlum bekle, sahiplerini aradım, geliyorlar. Ulan seni kaçak seni. Seni sahiplerine teslim edeceğim.
Yürü Rüzgar yürü, adamın dediği yer burası, şu adam herhalde.
Merhaba abi, telefonu senle mi görüşmüştük?
Evet çocuklar, evet gelin.
İneği bulmuşsun abi, inek nerede?
Aha burada işte oğlum, kör müsün?
Abi sen kör müsün? Bu inek değil, bu at.
Yok lan ne atı, inek bu inek. Bak möğler şimdi bak.
Ya abi bir de buldum diye arıyorsun biz ya, İnek değil bu at.
Beğenmiyorsanız gidin kendinize başka inek bulun. Ya da alın bu ineği, ne yapıyorsanız yapın.
İyi yapacak bir şey yok, atlayacağız Rüzgar, yapacak bir şey yok.
Gel hadi gel, atla sırtına.
Çocuklar benim ödülüm nerede?
Ya abi ne ödül ya, sanki ineği buldu, at verdi bize.
İyi iyi öyle olsun, hadi görüşürüz çocuklar. Kesince bana da et getirin ha.
De oğlum de, yürü yürü hadi gidiyoruz.
Arda koştu biraz, koştu, nasıl koşuyor bakalım.
Ulan Rüzgar ineği kaybettik, atımız oldu, çok saçma ya.
İneği de buluruz, hem ineğimiz hem de atımız olur, ne güzel işte.
Eve gidiyorum ben, babamların yanına, gel seni götüreyim.
Tamam tamam, size gidelim hadi yürü.
Dur şöyle park edelim atı.
Hop hop çarpacaksın, topla gel topla gel, tamam tamam gel gel, dur güzel.
Ha? Çocuklar bu at kimin?
Asıl arkadaki inek kimin?
Kimin olacak? Bugün aldığımız inek işte çocuklar. Bulmuş sağ olsun biri getirdi.
Ulan biz de sabahtan beri o ineği arıyoruz ya. Her yere ilan asmışsınız, siz mi astınız? Polise gittik, Kerem komiser yardım etti babacığım, her yere onlar astı.
Sabahtan beri ne yapıyorsunuz siz? İneğin peşinde mi koşuyorsunuz?
Sorma babacım, başımıza neler geldi ya.
İnek gitti önce bir tane hamburgerciye. Hamburgerciyle kavga ettik, diyor ki benim ineğim bu.
Evet, sonra kovaladık yine, okula gitti.
Okula mı gitti? Okulda ne yaptı oğlum?
Baldi'nin dersine girmiş bir de. Baldi tek başına okulda ders anlatıyor.
Sonra bir de Baldi ile uğraştık.
<laughs> Çocuklar neler yaşamışsınız ya, çok komik. Komik tabii, başımıza gelmeyen kalmadı bugün bu inek yüzünden.
İyi bari hem bir ineğiniz hem de bir atınız oldu işte, ne güzel.
Harbiden beleşten bir atımız oldu.
Ama o at yüzünden de başımıza gelmeyen kalmadı. Şunun tipine bakın ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gördünüz mü, ineği sabahtan beri kovalıyoruz ya. Yok önce gitti bir hamburgerci, sonra Baldi'ye gitti. Baldi'yle uğraştık ya. Yaz tatilinde bile okula gitmiş olduk inek yüzünden. Bu ineği yarın keselim, güzelce bir etini yiyelim ya. Şimdiden hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Çok güzel yorumlar atın, ben de hepinize kalp atacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.